Şimdi iki tane arkadaş geldi. Ee, iki tane sipariş verdiler bize. Siparişi verdi. Önce bir dışarı gittiler. Geri geldiler. O ara kasadaki arkadaşı hesabı öderken bizim kendi dükkanın telefonu vardı orada kasada. Telefonu üstüne para koymuşlar. Geri çekiyorlar. İleri çekmişler. Tabii bir tanesi bizi oyaladı burada. İşte biber koyun, turşu koyun, işte şöyle yapın, böyle yapın. Biberleri aldı, avuçladı. Bizim orada e, arkadaş dedi ki biberleri avuçlamayın dedi. O oyaladı onu. Oyalarken orada telefonu almış. Sonra biz arada bir uzun bir sıra geçti. Müşteri bize geldi. Hani paket telefon olduğu için müşteri geldi, dedi ki e, sizin telefon kapalı dedi. Aradık, sağa sola baktık, telefonu bulamadık. Güvenlik kamerasını açtık. Baktık arkadaşlar telefonu almışlar gitmişler yani. Dedik yani bir de dükkanın telefonu olduğu için tüm bilgilerimiz müşterilerin e, telefonu gittiğine yanmıyoruz. Veya telefonu götürdüğüne de yanmıyoruz. Bütün müşterilerin bilgileri var içinde. Telefon numaraları var. Şimdi müşteriler bizi arıyor. Yanlış anlıyorlar. Abi bizim telefon numaramızı kaydetmemişsiniz veya telefon numaramızı yok mu? Ona adresi falan her şey bilgi olduğu için biz ona üzüldük yani telefonu yani. Telefonun gittiğinde çok da önemli değil.
Tamam yeter. Böyle olsun.